18 Eylül 2024 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün 9 koşulu İstanbul programında sadece ikinci altılı ganyan için detaylı analizlerimiz olacak. Bildiğiniz üzere YouTube kanalımızda gündüz yarış programının sadece ikinci altılı tahminimizi yayımlıyoruz. İlk altılılar ve diğer programlar için tahminlerimizi WhatsApp üyelerine gönderiyoruz. Yani çarşamba günü İstanbul ve Elazığ koşu yorumlarımızın tamamı yazılı olarak WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Siz de WhatsApp hattımıza katılıp tüm yorumları yazılı olarak almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyebilirsiniz. Ekleyip bilgi istemeyi unutmayınız. Şimdi İstanbul programı ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap 16 yarış, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo bekliyoruz. 3 numaralı Sultan Spirit ve 6 numaralı Amadeus çok süratli isimlerdir. Mutlaka liderliği alarak yarışmak istiyorlar. Bugün de start çıkışı ile birlikte öne erken gelip aralarında liderliği alma mücadelesi vereceklerdir. Bu isimlere 9 numaralı Breaking News ve 1 numaralı Gonzalo da katılabilir. Gonzalo son yarışında Silistre'den liderliği alarak yarışmıştı. Breaking News ise ara sonrası katıldığı yarışta ağır tempoda liderliği alıp bitirmişti. Kısacası bu mesafede temponun ağır veya hafif süratli geçme ihtimali yok. Kesinlikle çok süratli bir tempo olacak. Bu açıdan koşuyu ele almak gerekir. 5 numaralı Winter My Love, kazandığı çim pist yarışında iç kulvardan yürümüş ve düzlükte tüm rakiplerine hakim olarak kazanmasını bilmişti. Sonraki kadın amatör binici yarışını da kazanan kısrak hayatının en iyi durumunda. Bugün de lehine tempoda düzlükte etkili gelecektir. Kazanma ihtimali çok yüksektir. 7 numaralı Filius Ventus, yanındaki atları sprint kaldırıp sonra onlara geçilen bir isim. Vedat idaresinde çok gerilerde beklemeyeceğini düşünüyoruz. Özellikle ön grup erken tükenirse ilk olarak Filius Ventus devreye girecektir. Yanına at beklemeden düzlükte hamlesini yaparsa bu kez kazanabilir. İhmal etmeyelim.
8 numaralı King Fatih süratli tempolarda etkili koşan bir isim. Ara sonrası yarış gördü. Müsait kilosu ile bugün düzlükte çok etkili gelecektir. Kesinlikle ihmal edilmemesi gerekir. Son olarak da çim yarışlarında her zaman iyi sonuç alan 2 numaralı Ultimate Decision'ı yazalım. Net olarak gerilerde bekleyip etkili son verebilecek bir isimdir. Aprantisi iyi idare ederse kazanır da adını duyuracağını düşünüyoruz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 5, 7, 8, 2 şeklinde oldu. 5. Koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 3 yarış, 2100 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda net bir bankomuz var. AGF oranlarında ilk ikiye giremeyecek olan bu bankomuza biz güveniyoruz. Belki sinyale düşürdüğümüz için AGF oranı yükselebilir fakat bu bizi ilgilendirmiyor. Bu aralar bankolarımızda başarı sağladığımız için verdiğimiz şablonların tutma şansı artıyor. Bugün de güvendiğimiz bir bankomuz var, şimdi detayları anlatalım. Burada banko önereceğimiz isim 2 numaralı Rüzgar Celal'dir. Bu safkanın özellikle son katıldığı Bursa yarışında değiştiğini fark ettik. Takısız katıldığı yarışını yakın ara diri bir şekilde 5. bitirdi. Sonrasında yapmış olduğu işinde Ohio Man'in yanında ona göre çok daha diri ve formda gözüktü. Ohio Man'i pazartesi Bursa yarışında banko vermiştik ve bizi yanıltmadı. 2 numaralı Rüzgar Celal, bugün daha önce bir kez start aldığı sentetik pistte yarışacak. Bizce kendini bulduğu dönemde takısız olarak katılacağı bu yarışta özlediği birinciliğe ulaşacaktır. Günün bankosu olarak yazılabilir. Bu arada yarış günü son dakika duyumları ile birlikte ilk altılı yorumlarını da WhatsApp hattımızdan alabileceğinizi belirtelim. WhatsApp aboneliği ücreti yılbaşından bu yana aynı fiyattır ve uygundur. Yazılı yorumları ve şablonları WhatsApp üzerinden her gün otomatik olarak alabilirsiniz. 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip hemen bilgi isteyebilirsiniz. 6. Koşu. 3 yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı şartlı bir yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuya farklı illerde hazırlanıp gelen isimler var. Özellikle Ankara'dan hazır gelen 2 numaralı Atlı Queen ve idmanlarında süratli form artışı gösteren 1 numaralı Ateş Soylumu mutlaka yazalım.
Daha sonra, 6 numaralı Elvin Kız, 8 numaralı Renkli Kız, 3 numaralı Avjin, 4 numaralı Balasya ve 9 numaralı Turbo Güzelini yazıp bu ayağı geçelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 1, 6, 8, 3, 4, 9 şeklinde oldu. 7. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı grup 2 yarış, 1500 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. 14 numaralı Yeniköy, çok iyi durumu ile adından sürekli bahsettiğimiz bir isim. Fakat son yarışında öndeki rakiplerini atlamakta zorlandı. Sentetik pistte süratli tempoda geçecek olan yarışta çok şanslı konumda ama tek olarak güvenemedik. 11 numaralı Serokcan ve 12 numaralı Şenalptu, süratli tempoya rağmen ön grubun iyi atları olarak yazılmalıdır. Liderliği bunlardan biri alırsa bitirebilir. Startta takılmazsa 4 numaralı Ediz Barış bugün etkili bir performans gösterebilir. Sentetik pistte ihmal etmemek gerekir. 1 numaralı Bahar'a bakan düzlükte mutlaka etkili geliyor. Süratli tempoda 2'de 2 yaptığı Müslüm Çelik idaresinde çok şanslıdır. Kaba kumda geçilmeyen Safkan sentetikte de seriyi devam ettirebilir. Vedat idaresindeki 9 numaralı Mehmetoğlu ve sentetikte 2'de 2 yapan 10 numaralı Mirza Bey'i sigorta amaçlı kuponlara ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 14, 11, 12, 4, 1, 9, 10 şeklinde oldu. 8. Koşu. 2 yaşlı İngilizlerin katılacağı kısa vade 8 yarış, 1400 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. 2 numaralı Database, Ankara'dan sıkı hazırlıklarla İstanbul'a geliyor. Fakat sentetik pistte uyum sağlayamayabilir. Bu sebeple çok güvenmemenizi öneririz. Biz burada özellikle idman durumunu çok beğendiğimiz 4 numaralı Southern Fire mutlaka rakip olarak yazalım. Database en iyi yarışını yapsa bile sentetik pistte Southern Fire çaresiz kalabilir. Bu iki ismi ayrımsız şekilde yazıp burayı geçelim.
9. Koşu. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı handikap 15 yarış, 2000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek süratli bir isim yoktur. 4 numaralı Gökyüzünde uzun mesafeli sentetik pist yarışını iyi yapan bir isim. Ayrıca yarışı önlerde takip ediyor ve üzerinde Gökhan Kocakaya olacak. Bu şartlarda mutlaka birincilik mücadelesinde olacağını düşünüyoruz. Fakat kilo farklarının da olduğu bu koşuda riske girmemek gerekir. 10 numaralı Mandar Abbas ve 12 numaralı Esen Batu'yu takibe alalım. Bu isimlerde farklılaşmalar var. Yakın zamanda çıkış yarışı yapabilirler. 2 numaralı Munzur, 5 numaralı Kunya, 11 numaralı Azapkapı, 8 numaralı Güzel Günler ve 6 numaralı Asi Taha'da geniş kuponlara eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 10, 12, 2, 5, 11, 8, 6 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.